Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız.
Neterit kazma.
Toprağa basmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Çimenler de dahil. Bakalım nasıl olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ne diyebilirim? Daha başka bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar buralara değmem sorun değil ama buradan çıkarken buralara değmem sorun. Şu kısımlara. Heh, tamamdır. Şimdilik şu şekilde gideceğim. Elsa'yı da çıkartalım burada arkadaşlar.
Sekme, eliti.
Haksızlık olmasın size de.
Kapa, oyuncu görünümü.
Hayır.
Havai fişek roket.
Arkadaşlar mesela nereye gidebiliriz? Şurada da benim yaptığım bir tane yapı var. Ev inşa etmiştim.
Su kovası.
Ben çimene bastım mı? Yarı ayağım vardı. Sayılmaz. Vallahi saymam. Hop.
Toprak.
Bu toprak sayılmaz bu arada arkadaşlar. Şu yeşil toprak. Tamamdır. Arkadaşlar dedik. O zaman ne yapacağız? Her çimene değdiğimizde kendimizi öldürmemiz lazım. Tamam mı? Öldürmezsek geyiz.
Üç uçlu mızrak.
Şu görünüşler neden sadece bilgisayarda var ya? Onu çok merak ediyorum.
Toprak.
Toprak çok ihtiyacım var bu arada benim toprağa. Bak toprak dedi.
Neterit kazma. Öldünüz.
Neterit kazma.
Nokta. Start tuşuna oyuncu görünümü.
Anladım kanka. Aha. Benim bayağı bir toprağa ihtiyacım var bu arada şu anda. O yüzden şu kısımları kazacağım. Ben şu kısımlardan geçmiştim arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın. Özür dilerim abla. Şimdilik şu kısımları kazarsak bir tek bana da yeter. 15 tane olmuş olacak. 11 tutturamadım ha.
Toprak.
Basmadım yarı ayağım değdiğine. Bunlar da sayılır arkadaşlar.
Rüzgar su kovası. Rüzgar saldırısı.
Hoppala. Geçtim sayın arkadaşlar lütfen. Parkur yapmış oldum, ne güzel. Değeceğimi hissettiğim için yaptım onu. Gerçekten değecekmişim.
Netherit kazma. Su kovası.
Burası nereye gidiyor? Hiçbir yere gitmiyormuş. Çık yukarıya ya. Şimdi böyle çıkmaya mı çalışacağız biz burada? Neyse şimdi şurada bir nefesimizi de alalım.
Netherit rüzgar saldırısı.
Şunları kullanarak çıkacağım yukarıya. Hadi bakalım. Amacımız ise orada değmedim bu arada, ben şu kısma geldim.
Netherit kazma.
Sizin ağzınıza sıçayım ben. Dur, onu kırdım artık, eşit olsun, bunları da kırayım. Amacımız ise demir bulmak. Tamam mı? Çok saçma bir şey. Evet ben de biliyorum onu ama demir bulmak amacımız. Demir bulup kazdığımız anda video biter. Tamam mı?
Su kovası.
Yaptım lan. Burada var mı demircik? Ne yaptım ben ya? Nerede öldüreceğim kendimi? Şuraya gidelim arkadaşlar.
Havai fişek roket.
Öyle öldüreyim ben kendimi hemen. Böyle komut bloğu falan yapmayı bilsem keşke. Çimene dokunduğum an direkt ölebilirim.
Ö, I, ek, nok, Y, oyuncu görünümü.
Aslında demirin nerede olduğunu biliyorum ben. Hem de aşırı iyi bir yerde. Elsa'yı takmam lazım o yüzden.
Çekme, elytra. Kapa, oyuncu görünümü.
Çok işim var şu anda. Şimdilik şöyle gidelim hemen. Bas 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 bas. Arkadaşlar eğer benim bilmediğim sizin gördüğünüz bir yer varsa eğer çimene bastığım. Hemen şu kısımdan gidip de girmem lazım. Hemen şu kısımdan girdik. Gir Allah gir.
Netherit kazma.
Netherit kazma.
Şimdi. Aha arkadaşlar, demir buldum. Hemen şu demirleri kasalım. Ay kasalım ne ya, kazalım. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bugünlük bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Beni de yapın. İyi hayırlı günler.